Kaplancığın Rüyası Hadi bakalım kaplancık, yatma vaktin geldi artık. Önce fırçalansın dişler, sonra uyku seni bekler. İyi uykular, tatlı rüyalar kaplancık. Rüyanda gör, küçük büyük bir sürü hayvancık. Hangileri mi? Bakalım gel hemen Daldan dala sıçrayan yaramaz maymunlar, uzun boyunlu yorgun zürafalar... Yağmuru görünce hemen gezmeye çıkan tatlı sallayan gozlar, şarkı söyleyen balinalar, dans eden irili ufaklı balıklar, birbirleriyle oynamayı pek seven minik ayıcıklar ve hızlı mı hızlı koşan güçlü aslanlar, saklambaçoyla oynayan sevimli kediler, uzaklara uçan rengarenk kuşlar. Hadi! Kapat gözlerini. Şimdi uyu hemen usulcacık. Biz hemen yan odadayız. Seslensen yanına koşarız.